Merhabalar, ismim Can. yirmi yedinci videoyla karşınızdayım. Hemen şunları söylemek istiyorum. Cuma günü Çağlayan'da yaşanan görüntüler çok güzeldi. İmamoğlu ve Yavaş'ı hem bir arada hem de doğru enerjide görmek epey mutlu etti. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayının ön seçimde belirleneceğini Özgür Özel söyledikten sonra biraz böyle bakayım neler yazılıyor dedim. Levent Gültekin'i yine gördüm. Tarihi hata olur diyordu. Hatta videosunda o dediği kısmı da birileri Twitter'a kesip böyle birkaç hesaptan pompaladığını gördüm. Her şeyin başında ben bu alarmcı tondan, sürekli felaket tellallığından çok sıkıldım. İkinci olarak yüklediğim yirmi dördüncü videonun sonunda ben de söylemiştim. İmamoğlu ve Yavaş belli ki ikisi de aday olmak istiyor. Bu süreç toplum önünde konuşarak mantık ve ahenk içinde belirlensin demiştim. Aday kim olursa olsun bu içinde bulunduğumuz ucube sistemden kurtulmaya dair planlarını dinleyeceğiz zaten, bekleyeceğiz. Eskisi gibi meclisin güçlü olduğu, Cumhurbaşkanı ve Başbakanın ayrı ayrı var olduğu bir sisteme geçildiğinde bu iki görevin Yavaş ve İmamoğlu arasında paylaşılması çok uygun, mantıklı bir senaryo. Aday tartışmaları yapılırken bu güç birleştirme, bu tarz formüllerin ön planda olmasını umarım. Öte yandan asıl gündem konusu teğmenlerin ihracı oldu bir iki gündür. Çağlayan'dan yayılan güzel havayı bu teğmenler kararıyla bozmak istediler sanırım. Bazı vatandaşların nasıl olur şeklindeki tepkilerine şunu söylemek istiyorum. Deprem olmuşken bazı vatandaşlar hala enkaz altındayken Twitter mı kapanır? Bu A K P'nin ilk skandalı değil. Yine birileri tarafından böyle bir yenilmişlik, umutsuzluk yorganı üzerimize serilmeye çalışılıyor. Evet, A K P'nin son rezaleti bu. Bu konuda denecek şey, sevgili teğmenlere geçmiş olsun, canları sağ olsun. İleride bu da yaşanmıştı diyeceğimiz bir olayın parçası oldular. İktidar değiştiğinde hepsi görevlerine iade edilecek. Hak ettikleri ve şu anda da Türk milletinin çok büyük çoğunluğunun nezdinde sahip oldukları saygıyı resmi düzlemde tekrar alacaklar. Bu konu bu kadar. Ben A K P'ye sürekli güç atfetme, umutsuzluk yayma konusuna bir tekrar değinmek istiyorum. Şöyle bir yorum var biliyorsunuz. A K P kendisinin bitmekte olduğunu görüyor, freni boşaldı, her tuşa basıyor gibi bir düşünce var. Benim de düşüncem bu yönde. Öcalan'dan medet umacak kadar büyük bir dönüş yapmaları bu tükenmişliklerinin göstergelerinden biri mesela. Bu yoruma da bir karşı görüş var. Şöyle mesela Kemal Can, Ruşen Çakır'la her hafta yaptıkları haftalık değerlendirmede, bu hafta değil bir öncekinde şöyle diyordu. Bu Ayşe Barım tutuklaması, yok işte belediye başkanlarına yolsuzluk, terör suçlamaları, bunlar gücünü kaybetmekte olan iktidarın değil de aldığı sandık yenilgisini geride bırakmış, özgüvenini toplamış, karşı tarafa bastıran bir iktidarın hareketleri olarak yorumlanmalı diyordu. Özetle demek istiyor ki ya korkmaya devam edin, A K P çok güçlü. Bunu demek istiyor. O kadar işlevsiz bir yorum ki. Bir kere bence doğru değil. Hadi doğru kabul edelim. Tamam. E ne yapalım? Oturalım ağlayalım mı? Ya o kadar boş ki geçiniz. Bir de bakıyorum Kemal Can'ın bütün cümleler şöyle. İktidarın bütün bunları çaresizlikten yaptığı düşüncesini tekrar gözden geçirmenin çok da mantıksız bir davranış olmayacağı kanaatindeyim falan. Hep böyle yuvarlak yuvarlak.
A K P'ye sürekli güç atfetme işini kimi bilinçli kimi bilinçsiz yapıyor. Tabii troll kampanyaları ve A K P'nin faaliyetleri de çok açık. Twitter'da görüyorum böyle, aa muhalif hesap diyorsun. Böyle uzunca bir tweet atmış. Tweet'in özeti A K P yenilmez, Erdoğan yenilmez, boşuna umutlu olmayın. Bunu pompalıyor. Böyle bir algı savaşı var. Ülkemizde şu anda bir moral mücadelesi veriliyor. Yanlış tutumlara bir örnek daha vermek istiyorum. Nevşin Mengü Deniz Zeyrek'le konuşuyordu. Konu şu, belediye başkanlarına kayyum atıyorlar, terör suçlaması, yolsuzluk suçlaması. Sonra bütün bu suçlamaları da halka sunup diyecekler ki bakın işte sizin yine yeriniz biz, bunlar, bunlarda her türlü kötülük var diyecek deniyor. Bu minvalde de anketler gelmeye başladı bile diyor Nevşin. Deniz Zeyrek sağ olsun düzeltiyor. O aynı ankette üç kişiden ikisi Erdoğan durumu çözemez anlamı da çıkıyor diyor. Nevşin doğru. Doğru. Hale bakın. Yanlış aktarmanın böylesi. Bunu kötü niyetle yapmıyordur ama işte o öyle bir kafada, o öyle bir iklimde. Çünkü var öyle bir şey. Ülke için umutlu olmak, bırak ya falan. Çünkü umutlu olmak havalı bir şey değil. Ya umutsuz olacaksın ya da bu işi bilmiyorsun. Ben iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde ışığı gördüm. Aa, hakikaten olabiliyormuş dedim. Sandıklara sahip çıkmak da mümkünmüş, doğru iletişimi kurmak da mümkünmüş. Ben o günden beri içimde A K P'nin gittiğini bilmenin verdiği bir mutluluk taşıyorum. Maalesef iki bin yirmi üçte kaybedildi. on ikinci videomda neden kaybedildiğine dair kendi fikirlerimi paylaşmıştım. Olan ülkemizin beş yılına oldu. Ama kısaca o gün Yavaş veya İmamoğlu aday olsaydı bugün Erdoğan da yoktu. Sıradaki seçimde de bu iki adaydan biri olunca A K P yenilecek. Emin olun ülkenin büyük çoğunluğu değişime hazır. Bunun böyle algılanmaması için büyük propagandayla karşı karşıyayız. Troll kampanyaları, milyar dolarlık eforlar. İçinizi çok sıkmayın. Kendinizi Twitter'dan soyutlamanızı öneririm. Zor günler biraz daha devam edecek ama sonunda bugünlerden çok daha iyi olacağız. Şişirilmiş kötülükten kurtulacağız. Şu an yapay bir kötülük seviyesinde. Bu kadar kötü olmamıza gerek yok. Enseyi karartmayın deyip videoyu noktalıyorum. Başka videoda tekrar görüşmek üzere.